Selamlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün neredeyiz Özlem?
Bugün Monopoli'deyiz.
Wow. Buyurun. Çok tatlı bir old time araba. Eyvallah. Ha bak şu balkon bizim. Küçük bir balkonu var. Tarihi bir yapı var ya. Güzel başladık. Şurada nasıl çıkıyor arkadaşlar? Siz de şahit oluyorsunuz. Aynen. Turistler gezmeye başladı.
Diyorsun.
Bilmem. Siz buralardan mısınız?
Şu otelde kalıyorum ben. Sizler
Öyle mi? Aha. <laughs> Allah. Aksiyon yaşıyoruz. Ne yapacağız? Bugün neredeyiz Özlem?
Bugün Monopoli'deyiz.
Monopoli'deyiz. Venedik'ten sonraki durağımız burası oldu. Gördüğünüz gibi
Size şimdi ufak bir oda turu yapalım.
dar sokaklarıyla meşhur. Böyle beyaz taş evleriyle.
Evet.
Ondan sonra kaldığımız odayı göstereyim size. Şöyle minnak bir odamız var.
Ama çok şirin.
Şöyle küçük bir mutfak. Gördüğünüz gibi böyle pansiyon tarzı. Küçük bir mutfağımız var. Mutfakta her şey var arkadaşlar. Ya dediğim gibi çok güzel.
Her şey düşünülmüş.
Mikrovellesinden tut işte kahve makineleri, termoslar.
Makinaları.
Yani tam pansiyon amaçlı.
Ocak.
Ocak, buzdolapları, her şey mevcut. Ufak televizyonumuz var. Tabii televizyona hiç bakmıyoruz ama televizyon isteyenler için. Şurada gördüğünüz gibi deniz kenarına da çok yakınız. Devam edelim. <laughs> Biraz da sen anlat Özlem ya.
Ben mi anlatayım?
Aynen.
Böyle ufak bir banyomuz var. Banyodan pek memnun kalmadık.
Banyo nostaljik arkadaşlar.
<laughs>
Eski usul. Böyle.
Aynen, köy banyosu.
Aynen. Ama olacak o kadar.
<laughs> Ama şirin, güzel taştan.
<laughs> Değil mi? Taş tarzı farklı. Eski usul. Ama temiz. Böyle oturmak için yapmışlar.
Burada küçük bir masamız var.
Burası arka tarafı oluyor. Böyle de göstereyim. Güzel bir ambiyansı var.
Çok güzel kaktüs ağaçları var.
Değil mi? Tarihi taş evleri bunlar. Limana çok yakın.
Burada ufak ikramlıklarımız var.
Yerliler İkramlıklar var. İtalyanlar sever böyle ikramlıklar genellikle oluyor.
Biz dün biraz geç geldiğimiz için yemeğe fırsatımız olmadı.
Aynen.
Yemeğe fırsatımız olmadı tabii, biraz da dikkat ediyoruz. Çok tatlı yemeye bakıyoruz. Ama çok lezzetli. Çok lezzetli. Franka teyze bugün geldi yanımıza. Ondan sonra bize güzelce sıcak kahvelerimizi getirdi.
Çok canlı bir kadın.
Ondan sonra krosonlarımızı getirdi.
Krosonu.
Sağ olsun. Bir İtalyanca döktürüyor. Harika bir şey. Güzel bir ambiyans. İtalya'da olduğunu hissediyorsun. Adeta böyle birbirimize sarılıyoruz, öpüyor.
Çok sıcakkanlıydı değil mi?
Çok seviyor ya. Vallahi ben onu göstereceğim size zaten.
<laughs>
Kendisine de söyledim. Onu da tanırsınız.
Çok tatlı bir teyze. Sen istersen biraz yukarıya gezdir.
Aynen, ben yukarı doğru çıkayım. Bir de terastan bir bakış açısı çok güzel olacak.
Terasımıza. Şunu bir takayım, evet. Hadi bakalım.
Şöyle.
Görüşürüz.
Hadi bakalım terasa çıkalım. Teras da muazzam. Şöyle gördüğünüz gibi minareye çıkar gibi. Hadi bakalım. Şöyle göstereyim. Ben çok severim böyle havaları. Tam gezme havası. Daha doğrusu denizin de böyle çılgın olması benim hoşuma gidiyor. Sadece ara sıra böyle güneşler çıkıyor. Güneş çıktığında o denizin rengi başka olunca tabii ki atmosferi de farklı. Burası Monopoli. Şimdi aşağı doğru inelim. Sizi bir de sokaklarında gezdirelim. Ama iyi ki de böyle bir terasımız var. Akşam da çok keyifli olacak. Buranın akşamını da yaşayacağız. Alacağız kahvelerimizi, keklerimizi, İtalyan keklerimizi ve burada inşallah Özlem'le güzel anılar tazeleriz. Orada da çok güzel teraslar mevcut. Oralarda otel suite'ler oluyor. Gördüğünüz gibi yazın daha tabii ki daha güzel olur yazın. Biz şimdi mevsimine göre mevsim dışı geldik. Böyle şu an Ekim'deyiz. Aynen öyle arkadaşlar. Şimdi inelim bakalım daha sokaklarına. Bir de oraları göstertelim size. Dün Venedik'ten yaklaşık 8 saat araba yolculuğu yaptım. Aynen 8 saatte geldim. Yaklaşık 850 kilometre Venedik'ten burası. İtalya'nın tam böyle çizmesi. Puglia bölgesi burası. Ve Adriyatik Denizi. Yani gördüğünüz şu an deniz Adriyatik Denizi. Yani hemen hemen Akdeniz deniliyor işte, Akdeniz. Adriyatik Denizi. Güzel, çok güzel yerler. Biz de burayı eski şehrine geldik. Eski şehri tam böyle gelinecek yer. Evet, şimdi Özlem'i alıyorum.
Wow.
Buyurun efendim, hoş geldiniz.
Buyurun siz buyurun.
Geliyorum.
Hadi bakalım. Ya yüzüme kapattı ya.
Her şeyimizi aldık mı?
Aldık, gel hadi bakalım. Aa, tekrar.
Her yeri kapatıyorum.
Gel hadi. Özlem çok dikkatlidir böyle konular.
Ceket alacak mısın? Ceket alacak mısın?
Yok canım, zaten yakınız her yere.
Işığı açık bırakmışım.
Tamam. Özlem çok hassastır. 10 kere, 15 kere böyle tekrar dolaşır.
20 falan demen lazım.
<laughs> 20 mi? Çok sempatik değil mi ya? Tabii ki önce ne diyoruz?
Önce bayanlar.
Bayanlar önden. Şöyle buyur.
Wow, güneş mi?
Güneşimiz de hazır. Bak dedim az önce yukarıdan terastan size paylaşım yaptım. Ben pozitif enerjiyle böyle çağırıyorum güneşi. Gördüğünüz gibi. Neden öyle oluyor? Çünkü bugün değişik bir havası var. Bir bulutlu oluyor, bir güneşli oluyor. Ondan sonra yeri geldiğinde yağacak diyorlar ama ben sanmıyorum. Burası nasıl şimdi bizim kaldığımız yer? Ha bak şu balkon bizim. Küçük bir balkonu var. Değil mi? Kaktüsler çok harika değil mi ya? Şu kaktüslere bakar mısın? <laughs> İtalya tabii ya. Allah kaktüsleriyle çok meşhur. Şöyle de tarihi bir yapı var ya. Güzel başladık. Hatta denize de çok yakınız ya orada. Gördün mü? Onu da geri dönüşte paylaşırız. Aynen. Turistler gezmeye başladı. Oo bak burada ne var? Çok tatlı bir old time araba. Eyvallah. Haydi bakalım. Özlem, yeşilliğimiz de bol, bol burada ha. Sokaklara canlılık getiriyor bu yeşillikler. Haydi bakalım.
Şurası çok güzel.
Hadi bakalım bir çekim yapayım ben de sana. Instagram'a atarız. Instagram reklamımızı da yapalım bu arada. Senin sayfan İsviçre'de bir Aile. Değil mi? Benim sayfam ise Swiss by Melih. Şu anda takip ederseniz tabii ki memnun oluruz. Orada daha aktifiz, daha günceliz. Şöyle nasıl çıkıyor arkadaşlar? Siz de şahit oluyorsunuz. Instagram'a bu resmi atıyoruz. Bakalım kaç like gelecek. Kaç like gelecek bakalım. He?
This one.
Yes. İsviçre'de bir aile. Heißt Family in Switzerland.
Wow. Stay 4 months in Turkey, 4 months in Bodrum.
Okay.
I stay 1 week in Istanbul and 2 weeks in the north of Cyprus.
Oh, okay. The big city. Aha.
Is Turkey there.
It's all Turkey, yes. Okay.
Merhaba. In Puglia.
Name?
Nicola, nice to meet you, Nicola.
Nicola.
Nice to meet you.
Nice to meet you. Okay, bye bye.
Bye bye.
Evet. Üstüme biraz kalın bir şeyler aldım. Soğukmuş bayağı, esiyor. Değil mi Özlem? <laughs> Oo! Şuraya bakar mısınız? Aksiyon dolu. Şöyle dalgaların boylarınıza bak. Ne böyle ya? Islanacağız ha. Özlem dikkat et, ıslanmayalım. <laughs> Bu neymiş böyle?
Buraya kadar gelmez herhalde.
Bayağı. Haydi devam edelim. Gel. Burası da güzelmiş Özlem bak. Şu caddeyi aklında tut. Gördün mü? Burası da güzelmiş. Hatta gidelim mi orada? He? Hadi bakalım. Aslında ben arabayla gelip buralara park etmek istedim ama buralar hep yerlilerinmiş ya. Yerlilerin park yeri. Böyle buralarda park etmek yasak içlere doğru. Ama park edenler de var tabii. Bunlar da yerliler oluyor genellikle. Havamız güzel ha. Güzel. Biraz üşüsek de hafif. Gördüğün gibi gökyüzü açıldı ha, gördün. <laughs> Oo. Bak bak. Tam İtalyan usulü değil mi böyle hani her şeyin balkonlarda böyle fırıl fırıl.
Fırıl fırıl mı?
Ne deniyor ona? Fırıl fırıl ne deniyor tam olarak? Böyle hani çamaşırlar falan balkona asılıyor ya.
Efil efil.
Efir efir.
Ay şu kapı çok güzelmiş ya.
Hemen çekeyim seni burada, gel.
Burada Burano'daki gibi renkli kapılar var.
Evet, Burano biraz canlı renkler var Burano'da da. Bu da Venedik'in adalarından birisi. Ha baksana, nostalji araba buraya park etmiş. O zaman bugün sabah geçmişti önümüzden. Güzel renk katmış. Rengi de güzelmiş. <laughs> Burası da güzel. Gerçekten en güzel yeri almışsın. Olan yeri. Şuraya bak. Güzel bir yer. Evet. Vay, sen kimsin böyle? Ha?
Kimi bekliyordunuz?
Bilmem. Siz buralardan mısınız?
Evet, şu otelde kalıyorum ben. Siz nerede kalıyorsunuz?
Öyle mi? Ben de fazla uzakta değil. 100 metre. Ne yapıyorsunuz bu akşam?
Resim çekiyorum. Gündüz çok kalabalıktı.
Öyle mi?
Ben de şimdi resim çekiyorum. Hiç yani yer yoktu gündüz.
Öyle mi? Ben güzel yerler biliyorum.
Ha, gidelim mi?
İsterseniz o taraflara doğru gidebiliriz. Ne dersiniz?
Rehberlik yapacaksınız bana ya.
Tabii tabii, size göstereceğim ben her yeri. Ne dersiniz? Bana eşlik eder misiniz?
Olur.
<laughs>
Olur.
Ay Allah ya, sonunda bozduk.
Bunlar da bak bizim gibi gece geliyor, görüyor musun? Biz de dün gece geldik ya neredeyse.
Vay, gece yolculuğu. Tabii uzak yollardan geliyorlardır. Yardımcı olalım, ben buranın rehberi olarak.
Lan.
Hayırdır?
İçenler şey yapanlar var ha oralarda.
Bence daha fazla gitme.
<laughs> Yok oğlum, bu telefonla şey yapıyor. Baksana ne güzel ara sesleri var. Ara sesleri. <laughs>
Kes yayını, kes.
Biz kafayı buluyor. Evet.
Ay başıma gelmesin. Biraz önce adam kaydı bu kaygan sokaklarda. Çok da kötü yapmışlar ya.
Neyi?
Böyle sandaletle falan.
Ne yapsınlar canım? Buraya fazla yağmur düşmüyordur ki zaten.
Ya sandaletle falan gezerken kayıyor bayağı altı.
Bizim şansımıza. <laughs>
Biraz önce amca düştü biraz herhalde. Kötü oldu bayağı.
Oluyor böyle şeyler ya.
Kırdı mı ne yaptı ayağını?
Yok canım, burkulma vardı. Ne kırılması, kırılması da.
Bilmiyorum. Ah etti ama.
Çok bir şey yok. Yardım etmek istedik.
İnşallah bir şey olmamıştır.
Kendisi bize tamam her şey yolunda dedi. Biraz bir incitme vardır. O kadar. Evet Özlem.
Evet Melih.
Farklı bir atmosferdeyiz.
Çok kötü.
Monopoli'yi de yağmurlu günlerde gezmiş oluyoruz. Değil mi?
Evet.
Oluyor böyle şeyler ya. Hava durumu biraz şans işi. Normalde buraya çok yağmur düşmez.
2 gündür yağıyor.
Ama
Şansımıza.
bizim şansımız.
Galiba yarın öbür gün, öbür gün, öbür gün de böyle.
Bakacağız duruma göre.
<laughs> Biz nereye gidiyoruz Melih'ciğim?
O bara gideceğiz. Benim sevdiğim bir bar var. Orada gözüme kestirdim. Oraya doğru gidiyoruz.
Biraz bir şeyler atıştıracağız.
Aynen.
Eğer uçmazsak.
Tabii ki. Bakalım. Şemsiyeler uçuyor, uçuyor, uçuyor. Şöyle tutacaksın öyle. Aha. Aha. <laughs> Allah.
<laughs>
Aksiyon yaşıyoruz. Ne yapacağız? Ben çok seviyorum, böyle eğlenceli oluyor da. Özlem biraz korkuyor.
Ay.
Ne yapacağız?
Buradan mıydı?
Dur az şu kenara gidelim de.
Ay.
Rüzgarımız.
Bu neymiş ya?
Oh.
Ne yaşadık biz?
Çok fırtına var ya. Zaten çoğu yerde sel olmuş. İspanya'da sel olmuş.
Aa.
Kuzey İtalya'da seller gitmiş. Oh, ara sokağa falan girdik. Şimdi biraz daha iyiyiz de.
Yağmur da o kadar yağmıyor aslında.
Bakalım. Ama denizden gelen bir fırtına var.
Sadece rüzgar,
Ne yapacağız?
denize yakın olduğumuz için
Nasıl ilerleyeceğiz?
bir an önce gideceğiz Melih'ciğim.
Hayırlısı bakalım. Bu maceramıza siz de katılın. Bakalım. <laughs> Hazır mısın?
Değilim.
Nereye gideceğiz?
Bence geri
Bara gideceğiz ama geri gitmeyelim ya. Değerlendiriyoruz işte, ne güzel. Ha size sokak gösterdi.
Melih'ciğim.
<laughs> Evet.
Monopoli sokaklarından herkese iyi akşamlar. Nasılsınız?
Biz uçuyoruz.
Biz uçuyoruz. Fırtına var burada. Hatta uyarı geldi. Orkan falan olacakmış. Ama ne yapalım? Biz de çıkalım dedik. Her şeye rağmen sonuç olarak tatile geldik. Yine de gayet iyi de duruma göre değişiyor. Bazen böyle bir yağış geliyor. Ondan sonra fırtına. Bazen de duruluyor. Biz de fırsat bu fırsat dedik. Şimdi çıktık. Biraz daha iyi oldu. Şimdi bakalım. Yerler arıyoruz. Sokakları çok güzel gece. <laughs> Takılmazsak.
Düşmezsek eğer. Yürümesi çok zor bu taşlarda.
Taşlarda dikkat edin. Az önce amca düştü. Ona yardımcı olduk ama kendisi iyiymiş. Ayağını burktu biraz ama hiç çaktırmadı. Ben iyiyim iyiyim sağ ol dedi.
Aa,
Herkes yağmurdan kaçtı tabii. Sokaklarda kimse yok. Çoğu insanlar mekanın içinde. Biz de kendimize güzel yerler arıyoruz. Bakalım. Nereye gidersek. Yolumuz nereye düşerse. Burası böyle.
bence şu taraftandı.
Bu taraftan değil mi?
Sanki.
Dur bakayım araba geçsin mi?
Sen bir bak telefondan yine. Yanlış yerlere gitmiyorum.
Burası da labirent gibi zaten. Venedik gibi. Kayboluyorsun. Gel şu tarafa doğru gidelim. Şu evin oradaydı bence. Vay. Herkeste bir telaş.
Teyze de bana baktı. Ne olacak bizim bu halimiz?
Hey yavrum hey.
Bir elinde şemsiye.
Aynen tatile geliyorsun ama yapacak bir şey yok. Hava şans durumu ya. Yazın bile mesela Positano taraflarında bayağı bir yağmur yağdı. Yani normalde Amalfi taraflarında çok fazla bile yağmur düşmüyor ama bu yaz oldu.
Kasırga falan çıktı.
Havalar bu sene çok iyi gitmedi hiçbir yerde.
Bizim şansımız diyelim.
Ya yapacak bir şey yok ama bu da küçük bakkal bak buradan. Saat kaça kadar açıkmış burası?
Market.
Özlem? Yazmıyor ya. Uçuyor. Özlem'in saçları uçuyor.
Oh my God.
<laughs>
Aa! Yine başladık.
Ama böyle çok da böyle dondurucu soğuk yok yani. Üşütüyor ama yani yine de iyi. <laughs> Şurası da. Bak buranın manzarası da güzelmiş o zaman. Gel buraya girelim. Buraya girelim mi?
Evet, Monopoli'deyiz. Sotto Coperta diye güzel bir yere geldik. <laughs> Ismarladığımız şeyleri size söyleyelim. Zeytinler geldi. Buranın yerli zeytinleri 4 euro. Ondan sonra bunlar ne Özlem? Tam olarak ne olur?
Buranın meşhur krekeri. Buranın meşhur krekeri diyebiliriz bunu.
Aynen krekeri. Bunlar işte servis.
Her yerde satılıyor.
Aynen. Ondan sonra şöyle karides aldık. Salatayla falan birlikte. Ondan sonra bir de patates kızartması. Böyle basit bir şekilde yapalım dedik. Nedeni de çok belli. Çünkü şu İtalya gezimizde pizza yedik, makarna yedik, risotto yedik. Ondan sonra dediğim gibi deniz ürünleri de yedik. Dün mesela ben balık yedim. Onu tattım. Ondan sonra bir de dedik ki hani böyle biraz da değişik bir şey olsun. Şöyle aperatif olsun. Biraz da böyle yanında bira var. Bira da 5 euro. Böyle yarım litrelik fıçı bira. İtalyan birası.
Diğerlerinin fiyatını da söyle.
Ben çok severim. Bavyera'da doğdum büyüdüğüm için bira ister istemez seviyorum. Böyle zamanlarda içeriz. Böyle anlamlı oluyor, güzel oluyor, zevkli oluyor. Böyle hani yerli yine tatmak seviyorum. Başka ambiyansı çok güzel. Yani genç insanlar da mevcut. Ondan sonra ne bileyim karışık bir ortam var. Güzel yapmışlar. Biraz sezon dışı tabii.
Kalabalık değil.
Yazın daha kalabalık olur. İlla ki daha cıvıl cıvıl olur ama yine de güzel müzikler var. Arkada güzel müzik. Keyifli.
Ambiyans süper.
Ambiyans iyi. Aynen. O zaman yavaş yavaş biz deneyelim ya. Değil mi? Yiyelim. Bize afiyet olsun. Teşekkür ederiz. Sağ olun. Görüşmek üzere. Kesinlikle.
Bizim sokak gibisi yok.
Aynen öyle.
Diyorlar bak.
Bir de teras katına çıkalım gel. Teras katı da güzel. Gerçekten en güzel yeri almışız ha. Yalan yok. Şuraya bak. Şu güzelliğe bak. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Booking.com'dan reklamını da yaptım. Burayı tuttum. 2 geceliğine toplam fiyatı 140 euro. Yani geceliği 70 euroya. En güzel yer burası diye düşünüyoruz. Çünkü direkt meydana çıkıyorsunuz. Hatta denize sıfır. Güzel de teras katı var. Şöyle göstereyim.
Teyzem burada gel.
Oha!
Valiz kendi gidiyor zaten.
Franka teyze. Biz gidiyoruz.
Grazie, grazie.
Kendine iyi bak. Arrivederci.
Arrivederci, grazie, grazie, grazie.
Molto bello.
E sono contenta che ti ho tenuto ospite a casa mia.
He? Okay. Tamam, hadi bay bay. Görüşürüz.
Bye bye.
<laughs> Okay, bye bye.
Ciao, ciao tesoro.
Ciao.